Merhaba arkadaşlar, az önce falan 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 iğrenç esprilerin dördüncü bölümündeyiz falan falan. Cam var falan falan. Cabbar'a deli gömleği giydirdik falan falan. Artık kaç hızlıca başlayalım, daha ödev yapacağız ya. <laughs> Birinci espri. Cabbar, geçen de bir taksi çevirdim var ya. E ne olmuş? Hala dönüyor. İkinci espri. Cabbar. Efendim, yine mi ses tellerini değiştirdin? Evet. Sen bugün hangi araba ayıracaksın? Ferrari. Benim içimde de bir Mustafa Sandal var. Çünkü benim ruhum var. Bendeki ne lan? Bendeki ne oğlum? Sendeki ruhsa bendeki de beyaz örtülü kadın. Diye taklaş yapmaya çalıştım ama olmadı. Neyse. Valla ben cenaze arabası alırdım. Niye lan, mal mısın? Cem, burnumu sıkmasan. Acıyor bak, acıyor, yapma şunu. Cem yapma. Heh, aferin. Niye mal mısın? Da? Ya Cem acıtıyorsun ama. Acıtıyorsun Cem. E niye cenaze arabası alırdın? Ne olsun sen? Düşünsene, insanlar ona binmek için ölüyor, ölüyor. Acıdı lan. Gözü battı. <laughs> Üçüncü espri. Cabbar. Efendim. Ben şu an ne yapıyorum? Ne yapıyorsun? Dizi seyrediyorum. <laughs> Cenaze arabası almanın vakti geldi. Vereho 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 det. Dere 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 catmadı modet. Vereho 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 det. Dere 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 catmadı modet. Dördüncü espri. Cabbar. Efendim söyledi, ver gitsin. Ver onu, bekliyorum, ver onu. Ver onu hadi. Bak. Bir ev varmış. Yanmış. He. Yani doğal bir şey. Dur sağlamayacağım. Ha, doğal bir şey yani. Ne olacak? Her ev yanabilir. Ama komşusu düz. <laughs> Cabbar ayı gibi oynama lan. Ayı mısın sen?
Evet.
<gasps> Vereho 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 det. Dere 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 catmadı modet. Vereho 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 det. Dere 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 catmadı modet. Dere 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 Cabbar. Dere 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 Cabbar. Neyse arkadaşlar, bizden de bu kadar değil mi Cabbar? Evet. Bir sonraki iğrenç espriler veya diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada buradan bir spoiler vereceğim. Daha doğrusu size spoiler göstereceğim arkadaşlar. İşte spoilerımız.
Kos.
Komik olmayan stand.
Olmayan stand-upçı.
Bizim dördüncü sınıfta uydurduğumuz bir karakter.
Evet, Kukla Dünyası adlı yazdığımız tiyatro oyununda uydurduğumuz bir karakter. Barış Manço'yla falan konuşuyordu.
Aynen, ileride şovunu göreceksiniz. De neyse, çok şey vermeyelim.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız birçok sevinirsiniz.
Ha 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 ha.
Ha?
Ha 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 ha.
Ha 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 bye bye ha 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 ha.